E, hocam büyülü bir yayındı. Gerçekten o kadar önemli bilgiler verdiniz ki müthişti. Kendi adıma çok ben bilgilendim. E, çok doldum. Ama hiçbirimiz bu yayına doyamadık. Bunların devamı gelecek inşallah. Onun Allah'ın izniyle sözünü verdik. Sevgiyi konuşacağız değil mi önümüzdeki hafta? Ben sözü size bırakayım hocam.
Evet.
Buyurun.
Evet, evet. Şeyi tamamlayalım. Çünkü benim anne babalara orada tavsiye edeceğim pratik şeyler de olacak, öneriler de olacak.
Lütfen.
Mesela online eğitimin olduğu bu dönemde çocuklarıyla acaba o araç haline getirip iletişim kurabilecekleri neler olabilir kısmını belki bir iki cümleyle söyleyeyim.
Lütfen.
Devamını da belki. Mesela bir hayvanı olsun çocuğun, evin, evde mutlaka bir hayvanı olsun. Bu dönemde hani çocuğu internetten ve biraz önceki zararlı şeylerden uzak tutmaya çalışıyoruz ya. E çocuk boşluğu neyle dolduracak?
Evet.
Mesela hamster bilir misiniz Esra Hanım?
Evet.
Anne babalar korkuyorlar hamsterdan çünkü fareye çok benziyor, fare gibi diye. Yani bu pis diye şey yapıyorlar. Halbuki hamster ayrı bir cins hayvandır.
Evet.
Hayvanlar, hayvanlar içerisinde en temiz hayvanlardan birisi hamsterdır.
Hmm.
En temiz hayvanlardan bir tanesi kedidir.
Evet.
Dilindeki antiseptikle vücudunu sürekli olarak temizler.
Hı hı.
İkincisi de hamsterdır. Hamster da yine dilindeki o antiseptikle birlikte. Farede mesela bu özellik yoktur. Hamsterlarda var.
Evet.
Hamsterlar oldukça temiz bir hayvandır. Mesela hamster olabilir ya da evin içerisinde çocukla işbirliği yapabilecek başka türlü küçük kaplumbağadır mesela yaşına göre.
Hocam çabuk e, ölüyor bu hayvancağızlar. Çok üzülüyoruz.
Evet, aslında hayvanın hayvanın insanla buluşmasında ya da çocukla buluşmasındaki en önemli çocuğa katkısı da odur.
Ne kadar... Ya.
Nedir? Çocuğun ölümle tanışmasıdır.
Ya.
Çünkü tabii çocuk çünkü ölümü tadacak.
Aa.
Yani çevresinden birileri mutlaka ölecek. Hiçbirimiz istemiyoruz ama dedesi ölecek. Ama falanca ölecek. Ama alt komşu, üst komşu bir gün ölüm haber, insan ölümlerini duyacak. Peki ölümle bu kadar burun buruna olan bir canlının, insan yavrusunun birdenbire ölümle tanışması normal olur mu? Hayır. O yüzden bitki, doğayla dost olması, aynı zamanda hayvanla birlikte olması, bir balığının olup onun ölümünün görmesi, Onu gerekiyorsa toprağa gömmesi, bir kuşunun olup uçması, kaçması, tüm bunların her birisi ayrılma, bağlanma ve ayrılmaları yaşaması lazım.
Tabii. Evet.
Burada iki tür hayvana, yine şarjım bitecek diye de bir taraftan da korkuyorum. Benim benim çocuğu konuşmaya başlayınca beni bırakın, uykuda bile çocuğu konuşurum. Ben e, o yüzden lütfen beni durdurun ama şunu da söyleyeyim ondan sonra. İki tür hayvan var. Birazcık riskli, şu açıdan riskli. Çocukla ya da insanla yoğun bağ kurar.
Hangisi hocam?
Bunlardan birisi köpek.
Evet.
E, yoğun bağ kurar. İkincisi kuzu, koyun cinsi hayvan.
Ay.
Evet, evet. Onlar da yoğun bağ kurar ve sanki içinde insan varmış gibi çocuğa bakar. O yüzden çocuğun bağlanmaya yatkın olduğu dönemde bu iki hayvanla birleşmesi çocuğun daha sonra bu hayvanı kaybettiği sırada travma geçirmesi gibi zor olur. O yüzden bile biraz ileriki yaş dönemlere denk getirmesi iyi olur. İleriki yaş döneminde çocuk ayrılmalarda değişik ayrılma türleri yaşadığı için arkadaşıyla birleşti, arkadaşıyla ayrıldı, bağlandı, ayrıldı, onunla bağlandı, ayrıldı, kuşu vardı, bağlandı, ayrıldı.
Evet.
Şimdi çocuk on dört on beş yaşına geldi, bir köpeği oldu şu anda, köpeğiyle bağlandı. Onlar evet yaşamları kısa sürüyor, altı yıl, yedi yıl, on yıl sürüyor. yirmi yedi yaşına geldi, artık ayrılmalara karşı dayanıklılığı var, köpeği vefat etti. Evet şu anda kalkılabilir ama sekiz dokuz yaşındaki bir çocuğun köpeğinin ölmüş olması, ona bakarken böyle kafasını çevirip, biraz böyle çevirip, böyle kafasını sallayıp onun peşinde sürekli bağ içerisinde olan bir canlının e, bırakıp gitmesi biraz daha zor olabilir.
Ay insan evet, çok zor.
Benim Instagram'da aslında şeyi yayınlamıştım, bir liste yayınlamıştım. Hangi yaş grubuna göre çocuklar hangi hayvanlarla aslında tanışarak gelişimini sürdürebilir diye.
Müthiş bir düşünce bu. Müthiş.
Belki yakın zamanda yayınladım hatta. Belki anne babalar oraya da bakabilirler yani.
Harikasınız.